Hı?
Sen benim.
Ah.
Ne kadar güzeldi ya.
O adamın adı neydi?
Böyle konserlere gitmeyi çok seviyoruz. O günlere tekrar dönebilsek keşke. Şu hastalık geçse de. 4 Ocak bu arada. 4 Ocak 2020.
Şurada vestiyer varmış. Çok güzel. Biz biraz salaklık mı ettik?
Ama nereden bilecektik canım?
Güzel anı biriktirdik aslında. Bizim için çok iyi oldu. Arada bir YouTube üzerinden açıyoruz, izliyoruz. Sanki orada gibi hissediyoruz. Nice konserleri artık. Bu arada bu da bizim şarkımız. Sen Benim şarkısı. Güzel bir gündü bizim için. Güzel geçmişti açıkçası. Evet, 26 Ocak 2020 Bolu Abant ve Gölcük gezimiz. Bayağı soğuktu ama çok keyif almıştık.
Bu herhalde belediyenin.
Ben burayı buz tutmuş haliyle değil de su olarak görsem daha çok keyif alırdım sanırım.
Değil mi?
Çünkü o ev genelde kartpostallık ev.
Tercih edilmez diyor. Orman Bakanlığı'na aitmiş. Tarım ve Orman Bakanlığı.
Tabii kışın da çok güzel ama su varken, yani
Göle mi atlarsın?
Ben göle uçarım.
kar erimişken daha güzel görünüyor.
Hayır. Böyle kadar ince.
Acayip derecede trafik var. Yalnız şurada çok güzel bir su gördüm.
Kışın gerçekten oraya girmek için bayağı uğraşmıştık.
Onu çekmem lazım.
Ama yılmadık, girdik tabii ki.
Bunlar gözüküyor mu?
Timelapse'ye o zamanlar daha yeni yeni alışıyorum tabii. Deneyip duruyorum ben de. Çok iyiydi ya. Tabii Martı İstanbul'dan sonra Ankara'ya gelmiş. Dedim ben de bir tanıtayım. Eğlenceliydi. Hem tanıttım hem de keyif aldım.
Gördüğünüz gibi.
Artık böyle kafelere videolardan bakıyoruz. Bu da böyle bir videomuz.
Ben sana ne dedim?
Bu da 24 Şubat Esen'in doğum günü. Güzel bir hazırlık yapmıştık. O da mutlu olmuştu.
Senin
Bu iki genç de bana yardım ettiği için onlara çok teşekkür ediyorum.
Beğendin mi? Bir de masaya bak.
Annemle babam da gelmişti. Özgür de vardı. Akşam da pasta kesmiştik.
İyi ki doğdun.
Bu da Özgür Paşa.
İyi ki doğdun.
Akşamında da Fabs'a gitmiştik, Bahçeli'deki. Gayet güzel vakit geçirmiştik. Ankara'da yaşayanlar zamanında Kızılay'ın her yerini bu videoda gördüler. Evet, Mart ayında paylaşmıştım bu videomu. Kanalıma göre çok sevildi. Çok güzel yorumlar geldi bu videoya. Zamanında Ankara'da yaşayan insanlara dokunmuşum demek ki. Anılarını tazelediler. Bir de bu videoda şöyle bir durum var. Mart ayında ilk vakamız açıklanmıştı koronada. Ondan birkaç gün önce çekmiştim bu videoyu. Ondan birkaç gün önce yayınlamıştım. Yani koronadan önce hemen bir vaka öncesinde yasaklar hiç daha yokken çekilen bir videoydu. Yani Kızılay'da gidebileceğiniz her yerin görüntüsü var burada arkadaşlar. Belki kendiniz bile görebilirsiniz. Evet, Kuşadası'na 2020 yılında çok gittik. Bu videoda ayrıntı arka fon müziği benim çalmam. Meşhur Kuşadası'ndaki heykel.
GoPro için bir tripod değil monopoda çevirmiş oldum.
Evet, bunu da geçebiliriz.
Çalışmıyor değil mi yani?
Yok, kopart.
Evet, 17 Mart 2020 Kuşadası Milli Parkı, Dilek Yarımadası Milli Parkı'na gitmiştik. Çok güzel bir tanıtım videosu oldu. Eğer izlemediyseniz bence kesinlikle izleyin.
Hadi bakalım.
İçinde her şey var. Tabii Ela ile birlikte gezdik.
Saatimiz
Böyle koyları tek tek gösterdim. Plajlarını, imkanlarını sizlere sunmuştuk. Tabii Ela da yardım etmişti bize.
Milli Park'ın İçmeler Koyu diye geçiyormuş. Burası. Şimdi İçmeler Koyu'na boydan bakalım. Bisiklet sürmek burada bence çok güzeldir. Where are you from? Holland.
Yeah. Okay. No pig, no pig.
How are you doing?
We are okay. Yeah. We are okay.
Okay.
But we go.
Actually, it's not hot, but it's okay, right?
Her ülkenin insanlarıyla güzelce anlaşabilmek ne kadar güzel.
Do you swim?
Ela Hanım'la kanyonda yürüyüşümüzü de yaptık tabii.
Bakalım neler var. Gideceğiz. En azından size gösterebildiğimiz kadarını da göstermiş oluruz. Çok hızlı.
Bu da böyle bir videomuzdu.
Düşmeden. Sakın
23 Mart babam, ben ve abim bir mangal yakmaya gitmiştik.
Tamam.
Çok keyif almıştık. Ne güzel gündü. Kuşadası'na gittiyseniz veya gidecekseniz Yılancıburnu'nun olduğu yere kesinlikle uğramalısınız. Evet, böyle bir yer.
Şurası bizim şu an oturduğumuz yer.
2 Nisan 2020 Ankara'dayız. Kuğulu Park'a gittik. Hadi bir video çekelim demiştik. Bu videoyu da öyle oluşturmuştuk. Biz Ankara'da özellikle Kuğulu Park ve Seymenler Parkı'na çok fazla gidiyoruz.
Hep var zaten.
Tunalı'yı da çok seviyoruz. Zaten Kuğulu Park Ankara'nın bir simgesi olmuş.
Nisan ayında çok fazla sokağa çıkma yasağı vardı ve insanlar genelde evde video çekiyorlardı. Ben de bu dönemlerde film tanıtmıştım, önerilerde bulunmuştum. Aynı zamanda oyun da tanıtmıştım.
Benim hayatım boyunca oynadığım ve en çok sevdiğim PlayStation oyunlarından bahsedeceğim.
Tabii o aralar çok fazla PlayStation'a gömüldüğüm için sizlere de oynadığım oyunlardan bir derleme yapmıştım.
Hepsini not etmiştim. Sıralama yapmadım. Bunlara The Last of Us'a ben PlayStation...
Tabii hem oyun hem de film, dizi önerilerinde bulunmuştum. Nisan ayı biraz böyle geçmişti. 17 Mayıs 2020. Artık yavaş yavaş dışarıya çıkıyorduk ama tabii kontrol de ediyorduk kendimizi. Kurallara uyarak. Ben bisiklet sürmeyi çok seviyordum ve dedim ki bir bisiklet videosu koyayım. Hem motive olsun hem de izlerken mutlu olalım.
Gerçekten seviyordum ben bu maskeyi.
24 Mayıs. Yine ben sağlıklı içeceklerden bahsediyorum. Detokstan bahsediyorum. Hazır evdeyken böyle videolar yapıyordum.
Arkadaşlar
5 Haziran. Bu sefer de Didim Akbük Koyu'na gitmiştik. Ailece mangal yapmıştık. Güzel bir vakit geçirmiştik. 18 Haziran. Burada ailemizle birlikte abim, ben, annem, eşimle birlikte Akbük'te çadır kampı yapmıştık bir günlük.
bu levhaları çok seviyorum.
Bizim için harika bir deneyim oldu.
Şapkayı ben almıştım ama Esen Hanım şu an benden çöktü.
Bu arada.
Sabah deniz çok güzeldi.
Çocukken okumuştum ama.
Sabahları böyle uyanmak çok güzeldi gerçekten. Yani bilmiyorum, çadır ayrı bir zevk benim için. Sessizlik, sakinlik, tamamen huzur veren şeyler. Bu videoda böyle. 9 Haziran Muğla'yı keşfediyoruz yine. Akyaka, Azmak, Marmaris, Cennet Adası, Nimara Mağarası. Bu videomuzda buralara gitmiştik. Ya zaten bir önceki günün ertesi günüydü bu da. Yani Akbük videomuzdan hemen sonraki gün gitmiştik buraya da.
Kuşların sesi çok güzel.
Azmak çok duymuştum ama ilk defa gittim. Su çok soğuktu. Bence çok sağlıklı. Annem de güzelce bir poz vermiş.
Annem poz veriyor tabii.
<laughs> Evet, Haziran ayında 25 Haziran sanırım.
Çiçek okuluna geldik.
7.
Merhaba.
Koç'taki mucizenin çekildiği eve gittik, gördük.
Umarım doğru gidiyoruz. Yarım saatte falan geldik.
Çok güzeldi.
Eğer yaşayan birisi varsa soracağım.
Yani köy terk edilmiş gibiydi.
İşte o ev burası.
Evde burası işte.
Ya arkadaşlar.
Çok güzeldi bizim için.
Sadece yürüyeceğiz, bir etrafa bak.
Tam senin bu evden burası zaten gözüküyor. Baksana.
Biz bu okulu gördük. Bir de evlerini görmüştük.
Seni tam oradan izlemişsindir abi.
Tam her yeri görmemiştik aslında ama.
<laughs> Nasıl?
Şu an korkuyorum.
Gel sonra.
Burası da askerlerin Memo'yu çıkarttıkları yer.
Nasıl, çok iyi değil mi?
O kızın öldüğü yerdi.
Çok iyi.
Orayı da görmüş olduk.
Güzeldi bizim için. 19 Temmuz Ankara'dayız. Ahlatlıbel Parkı'na gittik, Atatürk Parkı'na. Efegil'le birlikte. Güzel bir vakit geçirmiştik orada. Evet, çok kalabalık, biraz korkutucu gözüküyor ama gerçekten artık evde durmak o kadar bunaltmıştı ki.
Atatürk Parkı'na gideceğiz. Ben içecekleri getir.
Gideceğiz bilmiyorum.
28 Temmuz yine Esen'le Kuşadası Muğla tarafı geziyoruz. Bu sefer Güllü'ye de gitmiştik. Orayı da çok beğendik. 4 Ağustos Kuşadası'ndaki tüm plajları tanıtalım dedik Efe'yle.
Lan çift atma lan.
<laughs> Bu at çok güzeldi ya.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Çok iyiydi.
Arkadaşlar. Hayır yatıyorlar ya akşam. İlk başta Pamucak tarafından, Pamucak sahilinden aşırı derecede dalga var ama normalde bu kadar dalga olmuyor diye.
Bu videomuzda tüm sahilleri, tüm plajları gösterdik. Kuşadası'nda bulunan.
CVC 1,5 lira. Soyunma kabinleri var, duşu var. Sevgi plajındayız.
Efe ile motorla bir gün geçirmiştik.
Güzel Çamlı'ya gideceğiz. Güzel Çamlı sahil yoluna gideceğiz.
Çok güzeldi.
Güzel Çamlı. Ondan sonra... İsim Murat mıydı abi?
Bu arada sadece plajları değil, çarşısını da gezmiştik.
Murat abi. Gözlere bak maşallah. Murat abi burada böyle güzel şeyler satıyor. Ah.
Giderseniz bu abiden organik şeyleri almayı unutmayın.
Organik ürün. Acı biber bol yiyin, sağlıklı kalın.
Kuşadası'nda en sevdiğim yerlerden Güzelçamlı, gün batımı da harika.
Şimdi arkadaşlar böyle bir yerde bir sigara içelim dedi Efe. Ben normalde sigara içmiyorum ama sırf burada olduğum için bakın tekneye çıktık. Şu manzarada.
27 Ağustos Burak'la birlikte hem o kaykay sürdü hem bize anlattı. Kurtuluş Parkı'na gittik. Biraz ders verdi sağ olsun.
Ya.
Başlayanlar için ollie, shove-it ve pop shove-it göstereyim.
19.09.2019'da Esen'le evlendik. Bu da ilk yıl kutlamamızdı.
Evet, bugün ayın kaçı? 19 Eylül 2020. Vay be, tam bir sene olmuş. Yani ne çabuk geçti.
Evet, Tunalı'da Afitap Meyhanesi'ne gitmiştik. Rakı içmiştik, balık yemiştik.
O zaman hadi gel bir son.
Efsane bir gündü bizim için. Öyle çok fazla atraksiyonlu olmadı ama en azından geriye dönüp baktığımızda bundan birkaç süre sonra Esen'in hamile olduğu haberini aldığımız zamanlar gelecekti.
Biz Tekirdağcıyız.
Bizim için öyle bir önemi var.
Yani ben Tekirdağcıyım. Frito diyor. Frito'ysa gidebiliriz.
Esen aslında bu videoda hamileydi, tabi bilmiyorduk.
Gözlüklerim de güzelmiş.
Öğrendikten sonra sigarayı da tamamen bıraktı. Bu da benim için çok iyi oldu.
Dedi ki illa Zakkum grubu buraya geliyormuş.
Onun için de çok iyi oldu. Doğacak çocuğunuz için çok çok daha iyi oldu.
Neydi o adamın adı? Buraya geliyormuş. Biz de buraya geleceğiz. Şurada şurada.
20 Eylül bu sefer Ankara'dayız, Karagöl'de. Karagöl Milli Parkı'na bayağıdır gideceğiz diyorduk ama en sonunda o gün gittik ve çok memnun kaldık.
74 kilometre. Ankara merkezi baz alırsak 74 kilometre bir mesafe.
Yemek yedik, nargile içtim.
Daha çok öyle ağaçların arasında.
Kahvemizi yaptık, Türk kahvemizi içtik.
Belki biz geri İncehisar Adası'na geldik.
Trafik vardı girişinde.
Ben
Buralar çok güzel oldu şu an.
Mis. Görüntü çok güzel ya. Muhteşem. Oh mis mis.
İki tane taşın arasına diyorum, ateş yakamaz mıyız?
Yakarız da işte
Kömür yok.
Bu arada tüpümüz bitmişti.
kömürümüz de yok.
Çok zorluk çekmiştik.
Tüpümüzün de ya, gazı azalmış.
Neyse ki birileri bize yardım etti de tüpünü paylaşmıştı.
Hiç farkında bile değiliz. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız oldu.
Daha iyi eğer
İnsan çok görmek istemiyorsanız, doğayla iç içe olmak istiyorsanız.
22 Eylül, yani bugün benim için tam bir random oldu.
İleride Gölbaşı gözüküyor bu arada. Çadırımı getirseydim buraya kamp bile atabilirdim.
Hadi bir gideyim dedim. Fırsat da vardı. Esen'i arkadaşlarına götürmüştüm.
Yürüyüş yapıyorum.
Yani arabayla gidip bir o kadar da yürümüştüm. Yorulmuştum ama o kadar da keyif almıştım.
Hem de videoya çekiyorum.
Benim için güzel olmuştu. Yani bol oksijen, temiz hava.
Merhaba. Bugün Eymir Gölü'ndeyim.
Hem yürümüştüm, hem kendi kendime şarkı yapmıştım, hem bir şeyler yemiştim.
Alt tarafta Eymir Gölü var ama ben daha çok ormanında biraz zaman geçireceğim. Hem yemek için bir şeyler getirdim kendime.
Hem kaplumbağa ziyaret etmiştim.
Misin ki acaba?
Bu da orada tanıştığım arkadaşım Tospik.
Dur şunu çekeyim ya.
<laughs> 11 Ekim Pazar, arkadaşlarımızla birlikte Eymir Gölü'nde bisiklet sürmüştük ve bunu bir vloga çevirmiştik. Hem manzara, hem sohbet, hem spor yaptık. Hepsi bir aradaydı, güzeldi. Bu arada bilmeyenler varsa Ankara'da Eymir Gölü bayağı iyi. Evet, 4 Kasım. Bu arada burası bizim eve çok yakın bir park. Ve ben şehirler içinde böyle parklara bayılıyorum. Birazcık da Kızılay görüntüsü vermiş olduk. 27 Kasım'da Söke Güllü Bahçe'de bulunan meşhur Noel Baba olarak da anılan Aziz Nikolaos Kilisesi'ne gittik. Tabi bu Aziz Nikolaos'un ikinci kilisesi Türkiye'de bulunan.
Niye mama yemedin? Gel. Ova gözüküyor. Söke Ovası var.
Köy olsun, insanlar olsun çok orijinal, çok kendilerinde ve gerçekten kendini çok geliştirmiş insanlar.
Ya o kadar güzel ki örülmüş. Birbirine yapıyor ama hiç ahşapta bir şey yok.
Yalnız kilise hiç önem görmemiş, çok saygısızca yazılar yazılmış ve korunmuyor.
Kilise burası arkadaşlar.
Umarım bir gün buranın değerini anlarlar.
Eğer burasıysa yazık. Gerçekten yazık.
Çünkü orada bir tarih yatıyor. Kaç senelik bir tarih var orada.
Neyse gidelim bakalım. O kadar kötü bir halde ki eğer burasıysa üzülürüm. Ya, kilise burası mı biliyor musun? Burası mı? Tamam.
Bu arada kilisede böyle bir kemiklik gibi bir yapı var.
Büyük parçalanmış arkadaşlar.
Gömülen insanlar çok fazla oldukça eski kemikleri alıp buraya koyuyorlarmış.
Dediğim
Evet, garip bir hikayesi vardı.
duruyor arkadaşlar.
Beni çok etkilemişti.
Şaka gibi ya.
Gördüğünüzün hepsi gerçek kemikler.
Her yerde kemik var.
Yani harabe gibi olmuş. Çirkin çirkin yazılar var. Evet, bu videomuzda eski Doğanbey Köyü'ne gittik ve aynı zamanda Milli Park Müzesi'ne gittik.
Milli Park Müzesi, Kuşadası Milli Parkı'nda yaşayan hayvanların %90'ının gösterildiği bir müze ve bu hayvanlar gerçek. Yani ölen hayvanları buraya getirmişler. Eski Doğanbey Köyü zamanında Rumlar tarafından terk edilmek zorunda kaldıkları bir köy.
Bence zamanında buradan da su geçiyormuş da.
Şimdi Türkler yaşıyor. Kurtuluş Savaşı sırasında mecburen burayı bırakmak zorunda kalmışlar. İçerisinde market, manav hiçbir şey yok arkadaşlar.
İnanılmaz güzel olmuş. Bayıldım. Yemin ediyorum bayıldım.
İnsanlar kendi ürünlerini kendileri yapıyorlar ya da merkeze gidip alıp tekrar buraya geliyorlar. Mimari olarak çok güzel.
Çok eskiden babaannem gecekondusu vardı.
Hepsi elleriyle döşenmiş, taşlardan yapılmış. Çoğu moloz taştan yapılmış yapılar. Günümüzde bazıları restore edilmiş, bazıları aynı kalmış.
Burada hala suyu arkadaşlar. Kalanlar var. Şu an keçeli baykuş. Gerçek iskeletler.
Yine 27 Kasım bu sefer abimle Milet Antik Kenti'ni gezdik. Didim'de bulunuyor arkadaşlar ve gün batımını yakaladık. Zaten biz buraya plansız gitmiştik. Burada en önemli şey gün batımını yakalamakmış.
Dikkat edilmesi, korunması gereken yapılardan. Bakar mısınız?
Evet, ben daha çok amfitiyatrosunda bulunmuştum.
Zamanında aynı amfiteyatro şeklinde düzenlenmiş bir şehrin, bir antik şehrin merkeziymiş burası.
Ama şehri de gösterdim video içerisinde. Yani burayı gezmek isterseniz en az 4-5 saatinizi vermeniz gerekiyor.
İnsanların. Baksanıza bunların hepsi moloz taş. Tek tek yerleştirilip inşa edilmiş.
Biz yine Kuşadası'ndayız. Bu sefer Meryem Ana evini ziyaret ediyoruz. Yine abimgil, ben, annemgil, Esen'le birlikteyiz. Bu arada bu evin içinde görüntü aldırmıyorlardı arkadaşlar. O yüzden alamamıştım. Aslında birazcık gözüküyor. Tam da bu kadarcık.
Son günlerini geçirdiği evin araştırmalar sonucunda bu ev olduğunu ortaya çıkartmışlar.
Videonun içinde aslında anlatıyorum biraz da, hikayeden bahsediyorum.
Yani yukarıdaki evin olduğunu. Bu olay Hristiyanlık dünyasında yepyeni bir buluş olmuş ve tüm dünya din alemini ışıktan hiçbir şey bilmiyorum.
Merak edenler için izleyebilirler tabii.
Hiç kafamda bir şey yok.
Evet, 23 Aralık 2020 bebeğimizin cinsiyet partisini yapıyoruz. Esen bana hiç belli etmedi. Hatta bana tamamen farklı bir şey düşündürdü. Ve ortaya çıkan sonuç tamamen farklıydı. Çok şaşırmıştım. Evet, erkek olacak. İsmi de Rüzgar olacak. Umarım sağlıkla doğar. Özellikle abim çok sevindi. Tabii iki tane kızı olunca erkek bir yeğeni olması onun için çok önemli. Evet, benim için unutamayacağım bir andı bu. Böyle de ölümsüzleştirmiş olduk. Bir izin versen de ders çalışacağım.
Delirmiyorsam geçmişim yüzünden gelir diyorlar.
Ya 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 yu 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 ya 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 ya. Çok seviyorum canım benim. Canım benim. Canım anne.
Gibi değil yanıp bir sönerken perişan.